Aman düşme, dikkat et ha.
Burası.
Ya kusura bakma. Daha önce hiç evli bekar muhabbetini yapmamıştık. Adamın patavatsızlığı işte.
Yok canım, mühim değil. Sonuç olarak işine yaradım bak. Artık senin de bir evin var.
Evet. Kahveyi de beklerim. Awesome English tea.
Çocuklar yavaş, dikkat edin.
Ay.
Yanıma geleceksin değil mi?
Tamam, Dilek'e yardım edin azıcık.
Ben şu salata sosunu getireyim.
Tamam tamam git sen.
Hoş geldin Metin abi.
Merhaba Dilek. Mine geldi mi?
Yok daha gelmedi. Sen geç otur.
Teşekkür ederim.
Rica. Tamamdır abi, gidebiliriz.
Esra.
Doktor, hoş geldin.
Hoş bulduk canım.
Bu ne güzellik ya, bakayım sana.
Maşallah. Nasılsın?
İyi işte.
Cihan nasıl? Gördüğün gibi. Boş ver ya. Boş ver.
Ah, abla, hoş geldin.
Merve nerede?
Bilmem, burada bir yerdedir. Baksana şunlara.
Ha bak bak orada orada.
Hoş geldin canım.
Hoş bulduk.
Yavaş çocuk, yavaş.
Ay canım. Ay, öpmeyelim, öpmeyelim. Çok şeker teyzeciğim. Ay teyzeciğim tamam.
Seraycığım hoş geldin.
Ben sonra öpeceğim.
Sonra hadi.
Hadi, hadi, hadi. Oynayın siz bakalım.
Hoş geldin.
<laughs> Selam.
Nasılsın?
<laughs> İyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
Sağ ol, çok teşekkür ederim. Böyle bir organizasyon yaptık ama.
Ay ne güzel.
Seninkini gördün mü?
Nasıl gitti hemen yanına? Ne konuşuyorlarsa artık. Esra sana bir şey söyleyeyim mi?
Bu S kesin Seray. Ben artık eminim.
Teşekkür ederim.
Çok güzel gözüküyorsun.
Çok mersi.
Ayaklarına bak, ayaklarına. Ben sana söyleyeyim. Kül kedisinin ayağına o cam ayakkabı nasıl cuk diye oturduysa senin ayakkabı da bunun ayaklarına oturur. Onu bil.
Kül kedisi.
Vereceğim ama sana.
Hadi şöyle geçelim istersen.
Geçelim, tamam.
Hadi. Çocuklar izin verin.
Tamam. Sakin ol, sakin.
Cenk'le bir yere mi gittiniz? Yani yanlış anlama. Seni bıraktığını görünce merak ettim.
Peki neden bana hesap soruyormuşsun gibi geliyor?
Canım, hesap sormuyorum. Hastaneden beraber ayrıldınız. Saatlerce beraberdiniz. Sonra görünce merak ettim. Ne var bunda?
İyi o zaman merak etmeye devam et.
O zaman sizi mutlaka ofisime bekliyorum. Bu durumu bir netleştirelim.
Hayırdır hayatım, neyi netleştiriyorsunuz?
Ortak arkadaşlarımız çıktı da onlardan bahsediyorduk Dilek.
Öyle mi? Engin sanat camiasından birçok insanı tanır. Nasıl oldu da siz bugüne kadar tanışamadınız?
Aman geç olsun da güç olmasın.
Ben bir görevi halledeyim.
Şimdi parçalayacaklar sana söyleyeyim.
Tamam.
Sana kolay gelsin.
Evet, biliyorum. Merhaba, merhaba. <laughs> Merhaba fıstık, nasılsın? Doğum günün kutlu olsun. Nasılsınız?
İyiyiz. Aa, ne işi var burada be? Aa, senin ne işin var burada?
Ne? Ne demek ne işin var ya? Sen dün akşam bana yazdın, Özgün Al doğum gününe gel demedin mi? Ne demek ne işin var?
Hayır, ben öyle bir şey demedim. Sen nereden? Ama sen de hiç şakadan anlamıyorsun Tarık Sönmez. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Sağ ol.
Selfie mi? Biri mi çekecek?
Gelin bakalım. Bir saniye. Bir saniye. Merhaba. Hoş geldiniz. Ben de müzisyenim.
Öyle mi? Çok memnun oldum. Bir fotoğraf çekiyorduk ama.
Fotoğraf. Tabii. Çekti.
Hadi gülümseyelim bakalım.
Özgürcüğüm, bir saniye alıyorum. Tanıştırayım Dilek.
Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Evimize şeref verdiniz.
Ne demek, ne demek, keyif.
Çok eski arkadaşım.
Öyle mi? Biz de hayran.
Sağ olsun kırmadı beni, geldim.
Demek.
Mutlu musunuz?
İhanet mağduru evlilikler. Kırık Dökük hayaller daha daha neler. Çok kırgınım.